Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar kanalıma abone değilseniz videonun hemen altında tamamen ücretsiz olan abone ol yazısını tıklarsanız çok sevinirim. Arkadaşlar bugün sizlerle böyle kısa, çok basit bir model çalışacağız. Aslında modelin sadece suyunu yapacağız. Yani sadece yapraklarını yapacağız. Sonra model olup çıkacak ortaya. Yani bakar mısınız modelimize? Yani bir arkadaşım bana bunu verdi. Bunu değerlendirebilir misin dedi. Dedim bir denerim, hani şey yaparım, değerlenirse tabii ki de değerlendiririm. Bu şekilde arkadaşlar bunlar hazır su taştı. Ben bu su taşları keserek böyle bu şekilde aslında siyaha yapmak istedim. Açıkçası siyaha çok boğdu, böyle siyah siyah. Arkası siyah zaten. Önü böyle dore gümüş karışımı, pardon dore değil gümüş karışımı. Aralara bir yaprak koyarak denedim. Aslında çok da fazla ütüye gelecek bir şey değil. Sert. Fakat plastik karışımı var galiba. Arkadaşlar ben size göstermek istiyorum getirdiği şeyi, bakar mısınız? Aslında hani böyle ne bileyim, ben biraz cafcaflı şeyler sevdiğim için böyle terlik kenarı, ne bileyim bir şeyleri süslemek istersiniz ya hani, o şekilde pek çok şeye değerlenebilir aslında. Şöyle koyayım, bir bakar mısınız? Çok güzel bir şey. Ben bunları kestim. Şu kenarlardaki ip görünümlerini de yaktım tek tek. Şurada biraz hazırladım gördüğünüz üzere. Ama gerçekten kameraya yakın da tutmak istiyorum. Çok hoş bir şey. Kendisi zamanında halk eğitime gitmiş. Halk eğitimde de bundan çanta yapmış kendisine. Ama nasıl bir çanta bilmiyorum. Ben bundan halk eğitime gittiğimde çanta yaptım dedi. Bunu bana değerlendirebilirsen sevinirim dedi. Ben de bu şekilde arkadaşlar önce bir denemek için kestim. E, dediğim gibi kenar iplerini yaktım. Bu şekilde öyle bir kısa anlatım, sizlere de fikir olsun belki elinizde. Bu şekilde belki de halen satılıyor arkadaşlar. Benim aldığım tuhafiyede yani her türlü pul, payet, boncuk var. Ben bundan hiç görmedim. Belki de metre işi satılan yerlerin hani kurdele falan bölümündedir. Onu da bilemeyeceğim. Ama görmedim. Belki vardır. Belki daha değişikleri çıkmıştır. Ona da yani pek bir şey diyemeyeceğim. Arkadaşlar öyle bir kısa anlatım yapayım size de bir fikir olsun diye. Yaprak koydum zaten şu şekilde.
Çok hafif güzel bir şey oldu ya. Yaprak koydum. Bunları da dediğim gibi kestim. İp bölümlerini yaktım biraz. Şimdi bir tane yaprak çalışacağız. Yaprağı çalışacağımız yere genelde üç alıyoruz üstüne yaprak çalıştığımız için. Örümceğimiz de üç tığ battıya denk gelecek şekilde üçüncüye şöyle bir, iki, üç, dörtte çıktım. bir, iki zincir. Üstüne bir defa aldım. Bir defa aldım. iki almayacağım. Bir defa aldım. iki de çıktım. iki aldım. bir, iki, üçte çıktım. iki aldım. bir, iki, üç, dörtte çıktım. bir, iki, üç aldım. bir, iki, üç, dörtte çıktım. üç aldım. Aynı şekilde bir, iki, üç, dörtte çıktım. Yaprağımızı yaptık. iki, üç, beş, altı, pardon beş zincir. beş zincirimi çektim. Hemen aşağıya sık iğnesiyle iniyoruz arkadaşlar. Genelde altı, yedinci tığ battıya veya bunu biraz uzun aldık ya, sekizinci tığ battıya olarak ayarlıyoruz diye ben pek saymadım. Zaten bunu da arkadaşlar sizlere fikir olsun. Hatırlar mısınız bilmiyorum. Ee, eskiden de böyle papatyalı su taşları kesip yaparlardı. Bu da onun gibi bir şey ama bu daha şey, metal olsaydı daha hoş olurdu belki. Şimdi kendisi hafif bir şey olduğu için e, ben aralara bir yaprak koymak istedim. Baktım görüntü olarak da hoş duruyor. Yazma tığlamak gibi bir şey ya, yaparım veririm de diye düşündüm yani.
Bu şekilde yaprağımızı yaptık. Yazmamıza bir tığ battı, bağladık. Şurada bir ipim de tamam. Şöyle ilmeğimi uzattım. Bir tık uzun oldu. İlmeğimi uzattım. bir, iki, iki, üçüncüye. Arkadaşlar yaprak yaptığımızda her zaman üstüne işlem yaptığımız için üç alıyorum. Diğer işlemlerde iki alıyorum. Sonrasında işte bunu böyle zaten kenarda delikleri var, aynı boncuk işleme gibi. Böyle bir sık iğne ile bağlayıp sonrasında sık iğne ile devam ederek aşağıya iniyoruz. Şöyle bakın. Bir tane daha yaprak yapıp arkadaşlar bir tane daha çalışıp geleceğim. Evet arkadaşlar, bakın ben birkaç tane yaptım. Ee, şöyle göstermek istiyorum sizlere. Oldukça güzel, hafif. Yani evde inanın ki olan her şey değerlenebiliyor demek ki. Çok güzel, hafif, böyle çıtı pıtı bir model oldu. Yalnızca ben size şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Ee, tabii ki hani tercih sizin ama ben yine de eğer yorumlara yazarsanız, bakın ben şuraya iki tane ikili yaptım. Sanki bu daha hoş oldu gibi ama bilemedim. Yine de böyle güzel, değişik, hafif bir model olduğuna inanıyorum. Sizlere iyi bir fikir sundum diye düşünüyorum arkadaşlar. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.